İzmir bu yıl 6. kez kitapla, edebiyatla ve okurlarla buluştu. 6. İzmir Kitap Fuarı, Kültür Park'ta binlerce kitapseveri aynı çatı altında bir araya getirdi. Yüzlerce yayın evi, yazar ve düşünür, fuar boyunca okurlarıyla buluşarak imza günleri, söyleşiler ve atölyeler düzenledi. Bu yılın teması okumak, anlamak, paylaşmak oldu. Her yaştan ziyaretçiye hitap eden fuarda çocuklar için renkli etkinlikler, gençler için yaratıcı atölyeler ve edebiyat tutkunları için dolu dolu bir program yer aldı. Kitapların kokusu, yazarların heyecanı ve okuyucuların ilgisiyle Kültürpark bir kez daha kültürün ve sanatın kalbi haline geldi. Fuar yalnız yeni kitaplarla tanışma fırsatı değil, aynı zamanda düşünmek, paylaşmak ve ilham almak için benzersiz bir ortam sundu. Binlerce insan kitapların büyülü dünyasında buluştu. Yeni yazarlar keşfetti, sevdiği isimlerle bir araya geldi. 6. İzmir Kitap Fuarı, İzmir'in edebiyata olan sevgisini bir kez daha ortaya koydu ve okurların hafızasında unutulmaz bir iz bıraktı.